Merhaba. Bugün yine ilginç bir konuya, daha doğrusu sıkça karıştırılan iki kavrama yakından bakıyoruz. Isı ve sıcaklık.
Evet, gerçekten de önemli bir ayrım.
Elimizdeki notlar Salihli Açık Kurs Merkezi'nden Fen Bilimleri Öğretmeni Gamze Duman'a ait. Bu notlar ışığında bu farkları sizin için netleştirelim diyoruz.
Harika bir kaynak. Başlayalım o zaman.
Günlük hayatta bu ikisini birbirinin yerine kullanmak yani çok yaygın bir hata aslında.
Kesinlikle. Hava çok sıcak deriz ama bazen hava çok ısındı da deriz. Farkında olmadan karıştırıyoruz.
Aynen. Başlamadan önce şunu hatırlatalım. Güneş, doğal ısı ve ışık kaynağımız. Dünyamızın belli bir sıcaklıkta olmasını sağlıyor. Peki e, bu sıcaklık dediğimiz şey tam olarak ne o zaman?
Güzel soru.
İşte burada işler biraz daha netleşiyor. Sıcaklık bildiğimiz gibi termometre ile ölçülüyor. Birimi de genellikle derece santigrat, yani derece santigrat.
Evet, ölçülebilir bir değer.
Ama bakın notlarda da altı çizili en kritik nokta şu: sıcaklık bir enerji türü değil. Bu çok önemli.
Hı hı. Bu ayrım gerçekten kilit, temel bir yanlış anlaşılmayı düzeltiyor. Sıcaklığı şöyle düşünebilirsiniz belki. Bir maddedeki taneciklerin ortalama hareket enerjisinin bir göstergesi.
Ortalama hareket enerjisi, yani ne kadar hızlı titreştikleri gibi mi?
Aynen öyle. Ama maddenin toplam enerjisi değil, sadece bir ortalama seviye göstergesi. Peki ya ısı? Isı ne o zaman?
İşte ısı tam olarak enerjinin kendisi. Birimi de zaten enerji birimi. Kalori yani C veya Joule J.
Doğru.
Fakat Gamze Hoca'nın notlarında belirttiği gibi bir maddenin sahip olduğu toplam ısıyı doğrudan ölçemiyoruz.
Evet. Bu da ilginç bir nokta. Neden ölçemiyoruz?
Çünkü ısı tanımı gereği ancak maddeler arasında, yani sıcaklıkları farklıysa aktarılan enerjinin adı. Depodaki bir şey gibi değil de hareket halindeki transfer edilen bir enerji.
Anladım. Yani durağan bir özelliği değil, bir akış aslında.
Tam olarak. Ancak bu alınıp verilen, yani transfer edilen ısı miktarını ölçebiliyoruz. Kalorimetre kabı diye bir araç var, onunla yapılıyor bu ölçüm.
Bu transfer meselesi çok önemli değil mi? Isı enerjisi dediğin gibi sadece ve sadece sıcaklık farkı olan maddeler arasında akıyor.
Evet.
Ve yönü de hep sabit, sıcaktan soğuğa her zaman.
Ne zamana kadar peki?
İki maddenin sıcaklığı eşitlenene kadar, termal denge dediğimiz duruma ulaşana kadar bu akış sürer. Sıcaklıklar eşitlendi mi net ısı akışı durur.
Çok mantıklı. Notlardaki örnek de bunu güzel açıklıyor. Mesela yetmiş derecedeki A sıvısıyla on derecedeki B sıvısını karıştırdık diyelim.
Hı hı. Sıcak olan A, soğuk olan B'ye ısı verir. B de bu ısıyı alır. Sonunda ikisi de ortada bir sıcaklıkta buluşur, yani dengelenir.
Aynen. Eğer en başta sıcaklıkları aynı olsaydı, o zaman hiçbir ısı alışverişi olmazdı aralarında, net bir akış olmazdı.
Bu ısı alışverişini aslında farkında olmadan her gün yaşıyoruz. Mesela sıcak çaya kaşığı daldırınca kaşığın ısınması.
Evet, çok klasik bir örnek. Isı çaydan kaşığa geçiyor.
Ya da tam tersi, soğuk havada dışarıdaki metal bir banka oturduğunuzda hissettiğiniz o soğukluk. Bank aslında sizden ısı çekiyor, o yüzden soğuk hissediyorsunuz.
Doğru, ısı bizden banka akıyor çünkü biz daha sıcağız.
Hı hı.
Veya soğuk suyu kaloriferin üzerine koyunca suyun ısınması. Su kaloriferden ısı alıyor. Hep aynı prensip. Isı sıcaktan soğuğa akar.
Peki tüm bunları toparlarsak sizin için özetleyelim. Sıcaklık, yani santigrat dereceyle ölçtüğümüz şey, bir maddenin ne kadar sıcak veya soğuk olduğunun, taneciklerinin ortalama hareketliliğinin bir ölçüsü. Bir seviye göstergesi gibi.
Evet. Isı ise yani kalori veya jül ile ifade ettiğimiz sıcaklık farkından dolayı maddeler arasında alınıp verilen, transfer edilen enerjinin ta kendisi.
Aynen öyle. Biri durum, diğeri hareket halindeki enerji. Bu ayrımı kavramak, çevrenizdeki birçok fiziksel olayı, hatta teknolojiyi anlamanıza yardımcı olur.
Kesinlikle. Artık ısının hep sıcaktan soğuğa aktığını biliyorsunuz.
Peki o zaman size küçük bir düşünce egzersizi bırakalım. Ne dersiniz? Madem ısı hep sıcaktan soğuğa akıyor, acaba bu doğal akışın tersine işleyen sistemler nasıl çalışıyor olabilir?
Hmm, ilginç bir soru.
Yani ısıyı zaten soğuk olan bir yerden alıp daha sıcak olan bir yere nasıl taşıyabiliriz? Şöyle bir düşünün, buzdolabının içi nasıl soğuyor da arkası ısınıyor.
Evet, ya da klima yazın odayı soğuturken dışarı sıcak hava veriyor.
İşte tam da bu. Bu sistemler ısının doğal akışına karşı nasıl çalışıyor olabilir? Belki bu ısı transferi bilgisiyle buzdolabı veya klimanın çalışma prensibi üzerine biraz kafa yorabilirsiniz. Notlarda doğrudan cevabı yok belki ama öğrendiklerinizle bir bağlantı kurmak için güzel bir başlangıç noktası olabilir.
Harika bir nokta. Bu temel bilgilerin üzerine düşünmek gerçekten ufuk açıcı olabilir. Umarız bu bölüm sizin için faydalı olmuştur.
Bir sonraki konuda görüşmek üzere.